Nereye?
Bak arkadaşın operasyonu bitti.
Oo kanki bakayım nasıl olmuş?
Kankam nasıl?
Kanka benimki kadar iyi olmasa da muazzez özel torpil yaptı bana sana söyleyeyim. Hiç bitene kadar beni konuşturmadı dedi. Azıcık bak ko- duymasın diye beni zorla dışarı çıkıyor. Diyor. Bana özel bak.
Bak. Bak kuru ektik.
E tabi müşteri getiren, müşteri getiren sen olduğun için oluyor.
Ulan ne müşterisi enayi getirdim. <laughs> Müşterisi koyun getirdi.
Aha.
Estağfurullah.
Hanifeciğim gene güzel olmuş. Evet ellerine sağlık.
Yo gerçekten ama gerçekten ya o kadar zor bir şeymiş ki.
Çok beğendim. Ne oldu? Hani değildi?
Hayır zor mu canım?
Hayır.
Yeni gelecek olanlara zor demeyin yani.
ne oldu?
Zor olarak şöyle değil.
Hani hani değildi? Dur biraz stres kanki.
Meşakkatli olarak bir çok zor bir işmiş.
Evet tabii zahmetli bizim için.
Ya ben ağrı hissetmedim.
Hiç hissetmemişsin.
Vallahi hissetmedim.
Mosmor olmuşsun.
İnanmayın inanmayın.
Ama gerçek gerçekten çok ağrı hissetmedim ben. Ama bak buradalardı.
Ee, belli belli.
Evet etmedi.
Ya Muazzez'in umurunda mı?
Murat abartmış dedi yani sabah. Val yemin ederim dedi.
Yemin ediyorum sana ben sana söyleyeyim mi? Ben şeyden sen bana video attın ya yemin ediyorum. Tamam tamam hiç ağrı yok. Ben sizi şey yaptım kandırdım. Bile ne diyorlar ona? Trolledim. Arkadaşlar saçı olmayan gelsin ağrısız diye bir şey yok.
Harikasın.
Ve mükemmel bir sonuç elde edeceksiniz. 10 yaş gençleşeceksiniz. Her ortamda her yerde artık kabulleneceksiniz.
Evet.
Ben fotoğraf çekmek istemiyordum eskiden. Bakıyordum güneş vuruyor.
Şu an şu an bir günde çekiniyorsun.
Vallahi bugün bugün kaç tane fotoğraf çekmişim. Gördün mü? Attım sana.
Evet harika doğru söylüyorsun.
Al burada. Al.
Elleme elin saçına gitmesin lütfen.
Al.
Yo üstte hayatta.
Al fotoğraf çekmiş. Al.
Ay evet hakikaten.
Ha. Ya.
Süpersin.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Ve bizim tabii ki Heh, evet.
Ona gerek yok ki.
Evet.
Büyük bak.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hakikaten harika. Yani arkadaşların yanında söylemek istemedim ama.
Gülben bir tane. Gülben'in eserleri.
Güzel.
Ben saçımı toplayabiliyorum ama değil mi?